Evet, merhabalar. Bugün yeni bir araçla karşınızdayım. Aracımızın ismi Tricider Oylama Aracı. Burada Google Docs'la yaptığınız anket uygulamasını burada çok rahatlıkla yapabileceğiniz bir araç. Şimdi kısaca bahsetmek istiyorum. Öncelikle bir profil oluşturuyoruz her zamanki gibi. Profilimizi oluşturduktan sonra yeni bir oylama aracı başlatacağımız zaman yukarıdaki üstteki artı işaretine tıklıyoruz. Artı işaretine tıkladığımızda bize neyle ilgili bir anket hazırlamak istediğimizi soruyor. Şöyle yazabiliriz. Genellikle proje afişlerini seçmek için kullanıyoruz. Proje afişimizi beğendin mi diyebiliriz. Ya da okulumuzun ismini yazıp hangi projeyi beğendin diyebiliriz. Şöyle bir isim verdik. Hemen karşımıza proje afişimizi beğendin mi diye bir afiş oluştu bakın. Ve bununla ilgili şimdi buraya fikirler eklememizi istiyor. Neyi oylayacağımız. Bakın bir fikir ekle. Buraya geliyorum. Senin fikrini soruyor. Şimdi ben öğrencinin çalışmalarını yükleyeceğim için öğrenci 1 diyorum. Mesela birinci öğrencinin çalışması. Burayı açıyorum. Evet, birinci öğrencinin çalışmasını yazdım. Buraya herhangi bir açıklama yapabilirsiniz ya da boş bırakabilirsiniz. Önemli değil. Kayıt ediyorum. Şimdi şurada bir öğrenci de ama biz buna fotoğraf eklememiz gerekiyordu. Tekrar buraya gelebiliriz. Unuttuysak resim ekleyebiliriz. Seçelim. Örneğin birinci afiş çalışmasını ekliyorum. Yaptığımız projeyle ilgili yüklendi. Yükle diyorum bakın. Öğrenci 1 karşıma geliyor. Bakın fotoğrafıyla. Şimdi ikinci bir öğrenci eklemek istiyorum. İkinci bir afiş. Fikir ekle diyorum. Tıklıyorum. Öğrenci 2 diyorum. Evet. Bakın burada bir resim ekle diyor. Hemen önceden yapıyoruz aslında ilk yaparken. Resim ekle dediğimizde hemen ikinci afişi de alalım. Kayıt et diyorum. Bakın ikinci afiş de buraya geldi. Evet. Şimdi bir tane daha eklemek istiyorum. Yine fikir ekleye geliyorum. Öğrenci 3 diyorum. Mesela üçüncü öğrencinin çalışması. İsim de yazabilirsiniz. İsim yazmamak için resim ekliyorum. Diyelim ki 3 tane afiş var elimde. Şöyle yapalım. Bir de bunu ekleyelim. Kayıt ediyorum. Şimdi bu çalışmaları yaptık. Fazla uzatmadan hemen sonuca gelmek istiyorum. Şimdi bunları hazırladıktan sonra bunu göndermek istiyoruz. Bakın oy verilmedi şu an. Biz bunu paylaşarak afişe göndereceğiz. Yani oylanmak için. Evet, hemen sağ üst tarafta paylaş ve davet et butonu var. Bakın paylaşıyorum ve davet ediyorum. Burada bana e-posta adresi, işte Facebook, Twitter, LinkedIn'le paylaşabiliyoruz. Bunlarla paylaşmak istemiyorsak bakın bu veya bu bağlantıyı iletin diyor. Buradaki hemen alınan linki kopyalıyorum. Artık nereye göndermek istiyorsam bunu ekliyorum ve oylama başlamış oluyor.
Evet, afişimiz oluştuktan sonra diyelim ki hazırlayan kişi olarak sonuca bakmak istiyoruz. Geliyoruz. Hemen profilimizin yanındaki Trikison'a tıkladığımızda genel bakış. Bizim yaptığımız çalışmalar bakın burada gözüküyor. Triksiyonlar diye geçiyor. Türkçe'ye çevrildiğinde. Triksiyonlarımıza bakıyoruz. Örneğin bu yapılan şeyi gösterelim bakalım. Sonucunu görmek istediğimizde bize bakın burada katılımcılara sonuç gönder diyor. Şu an katılımcıların yapmış olduğu, kimler kullandığını burada belirtiyor. Yani bu şekilde bir sonuç veriyor bize.